Günaydın.
Bir gün önce toplanan eşyalarımızı beklemek için sabah uyandım ve ilk haber şuydu. Kamyon bataklığa batmıştı. Açıkçası o tarafa ulaşamıyordum. Hero'muz Köksal abi tabii ki bu duruma el attı.
Evet Harun Bey. Bizi taşıyan Harun Bey, bu konuda yorumunuz nasıl? <laughs> Sabahki deneyiminiz. Sorun değil, her şeyi hallederiz demişti. Patron öyle konuştu. Hero Köksal Baba bizi kurtardı gene bataklıktan. <laughs> Ay.
Eşyalar aynı hızda inmeye başlamıştı. O oraya, bu buraya, şu şuraya, şu nereye ben de bilmiyorum açıkçası. Ne nereye ben de bilmiyorum. Oraya bırak, nereye bırakırsan bırak gibi yorumlar başlamıştı. Tabii ki Esra bizi görüntülemeyi başarmış.
Bilecek miyim? Hocamı bulabilir miyim sence? Bu kadar eşyanın arasında. Aman tanrım. Bunlar nasıl yerleşecek? Nasıl yerleşecek sushi? Oh. Hocam, neredesin? <laughs> Bulabilecek miyim bakalım?
Koliler arasında hocayı bulun.
Doğrusu kolilerin arasında ben de kendimi bulamıyordum. Kadınların hepsi beni son anda ekti gitti. Bunların hepsi benim başıma geldi. Tek başıma kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu gördükleriniz sadece buzdağının üst tarafı, bunun alt kısımları var. Gerçekten yardıma ihtiyacım var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bu yorgunun en güzel hediyesi yanan odun ateşinde pişen patateslerle bir bardak çay evimizin ilk günün en güzel hediyesiydi.